Hadi halacığım, şundan da ye.
Yerim ben hala, büyüdüm artık.
Biliyorum bir tanem. Halasının güzeli.
Oo! Kokular ta dışarıdan geliyor Şevkiye. Kurt gibi açım, ne var?
Kuru fasulye pilav.
Oh oh, harika. Ellerimi yıkayıp hemen geliyorum.
Bundan da al.
Doydum hala.
İyi hadi kalkalım madem.
Sen yemeyecek misin?
Yedim ben pişirirken.
Aa, neden kalkıyorsunuz?
Doyduk.
Sen de mi yedin? Neden beni beklemedin?
Açtım.
Ya Şevkiye, sen iyi misin?
İyiyim.
Dinle beni. Ben kimseden karşılıksız bir şey istemem. Özellikle de bir dosttan. Sana ne yapacağımı söylüyorum. Tüm siparişlerini hazırlayacağım. Hepsini teslim edeceğim. Böylece ödeşmiş olacağız. Tamam mı?
Hala, kızlar, bakın eniştem bize neler aldı.
Nereden esti şimdi bu?
Ya
Hayır sen eve meyve alıp gelmeyi bile bilmezsin de.
ileride mahkemede iyi birer anne baba olabileceğimizi ispat etmemiz gerekmeyecek mi? Yeliz. Yeliz. Yeliz.
Dinle beni. Ben kimseden karşılıksız bir şey istemem. Özellikle de bir dosttan. Sana ne yapacağımı söylüyorum. Tüm siparişlerini hazırlayacağım. Hepsini teslim edeceğim. Böylece ödeşmiş olacağız. Tamam mı?
Hala bugün yumurtamı rafadan yap.
Tamam canım, dur alayım o zaman onu ben ateşten.
Bugün neden zor bir gün olacak hala?
Günaydın.
Hadi canım, al sen yumurtanı götür masaya.
Erkencisin.
Yo anca.
Gece de uyandım yoktun.
Cansu uyumadı gece. Özge ile kavga etti yine. Seslerine gittim. Uyutayım derken uyuyup kalmışım.
Akşamdan beri ağzını bıçak açmıyor. Ne o, bir derdin mi var?
Yo ne derdim olsun.
Hayrola? Ne diyordu çocuk? Neden zor bir günmüş bugün?
Canım bugün temizlik var ya ondan. Sen de ayak altında olmasan iyi olur.
Bana bak.
Ay çocuk gelecek şimdi.
Of be of. Güya helalim. Yanına yaklaşılmıyor. Bendeki de şans. Heh.
Ablamlara mı gideceğim hala?
Hayır canım.
E neden topluyorsun eşyalarımı?
Eniştenle oyun oynayacağız kızım.
Ne oyunu?
Saklambaç. Seversin ya sen. Bakalım bizi bulabilecek mi?
Dolaba falan girelim o zaman. Çantayı ne yapacağız ki?
Biraz uzağa saklanacağız bu defa. Öyle hemen bulamasın ki daha çok eğlenelim, değil mi?
Yaşasın!
Hadi halacığım.
Çekilsene önümden be!
Ne kadar kalacağımı bilmiyorum ama uzun kalacağım Halise abla. Sorun olmaz değil mi? Tamam, sağ olasın. Biniyoruz şimdi trene. Hadi bay bay.
Hala niye trene biniyoruz?
Trenle gidiliyor gideceğimiz yere kızım.
Ablamlar nasıl alacak beni? Uzak mı gideceğimiz yer çok?
Ayarlarız. Ararım ben onları.
Ama piyano da evde kaldı. Ne zaman döneceğiz?
Bilmiyorum Cansucuğum. Hadi geç.
Şevkiye.
Cengiz.
Nereye böyle yolculuk saklı gizli?
Sobelendik hala.
Cansu sen odana çık. Hadi.
Çık canım, ben geliyorum.
Sen ne işler çeviriyorsun lan? Ha?
Senin çevirdiklerini sormalı asıl. Dua et gitmeyi seçtim. Kalsaydım seni gebertirdim.
Allah Allah. Sustum diye dayı kesildim başıma. Gebert bakayım nasıl gebertiyorsun.
Bırak Allah'ın belası. Kocam dedim inandım. Ahlaksız, utanmaz, arlanmaz herif. Sen şirpatlayasıca.
Vallahi bir koyacağım şimdi. Nereden coştun lan sen yine böyle?
Sesini kaydetmişler. Söylemişsin her şeyi Simge denen o kıza. Hulusi Bey'in önünde utana utana. Yerin dibine bata bata dinledim.
Göğsümü gere gere seni savunmuştum ben.
Ulan zırt diyenin zurnacısı. Herkese inanıyorsun. Kim bilir ne işler çeviriyorlar arkandan. El kadar çocuklara maymun ettirdin lan beni.
Sus yalancı! En kısa zamanda boşanacağım senden.
Otur oturduğun yerde lan. Sen bana inanmazsan ben mahkemeyi nasıl inandırayım lan?
İçeri attıracağım seni, görürsün. Girişin olsun çıkışın olmasın.
Bana bak. Yukarıdakinin canına okurum.
Allah seni!
Anlıyor musun? Ha? Anlıyor musun?
Dokunma kızıma!
Akıllı dur o zaman. Eski tas, eski hamam devam edecek bu düzen. Bütün gün baykuş gibi oturacak mısın böyle?
Gülüp eğleneyim mi bir de?
Acıktım ben. Saat kaç oldu? Ne zaman yiyeceğiz?
Zıkkım ye.
Ne?
Hastayım. Yerimden kalkacak halim yok. Bak başının çaresine. Dolapta olacaktı bir şeyler.
Hey Allah'ım ya sabır. Lan hiç yoktan ne hale getirdin evi be kadın?
Hiç yoktanmış. Allah'ın belası. Halacığım o ne?
Hasta olunca süt içmen lazım ya.
Oo.